Evet, selamun aleyküm, hayırlı pazarlar. Son analizle karşınızdayım arkadaşlar. Sekuro Plastik Ambalaj Sanayi ile karşınızdayım. Daha önce analizini yapmışız. Kesinlikle çalışmalarımız mevcut. Burada görüldüğü gibi. Ee, haritamız belli. Daha önce fiyatları nereler görmüş, hemen bir bakalım be Sekur Plastik'e. <clears throat> iki bin yirmi iki Eylül Ekim, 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 iki bin yirmi bir, e, buraların aşağısında yapmışız. Tamam. E, Ağustos, Temmuz, bak şuralardan sonra yapmışız. Eylül, Eylül, Ekim. Evet, şu bölgede yakalamışız. E, galiba evet, e, bölünme gerçekleştirmiş. E, bu aşağı yönlü hedefti. Onu büyük ihtimal şunlardan gördü. E, bu bölünmüş arkadaşım zaten. Fiyatlarımız aşağıda, yukarıda kalmış bizim hedefler. Hepsini görmüş olsa gerek. E, mesela bakın Eylül, Ekim iki bin yirmi iki buralardan analiz yapmışız. Güzel bir kalkış. E, nerelere kadar yapmış? Evet, şu hattı iyi çalıştırmış. E, yani e, şu hat e, şurası olsa gerek. <coughs> Pardon. Evet, yirmi sekiz hedefine gidiyor veya gördü. yirmi sekiz hedefe hemen bakayım. Bir çizimleri kaldıralım. Yeni başlayacağız şimdi. Ben sadece şu bölgenin çalışmasını kesinlikle yaptığımı ve bu bölgenin hedefine gidip gitmediğine bakacağım. Oo, yirmi, on iki yirmi arkadaşım. Bak burada bir formasyon gördüm. Direkt ilk çekimde gördüm. Ee, on iki yirmi. Bunu koyalım. on iki nokta yirmi. Mavi olsun çizgimiz. Şu hattımızı koyalım. Burası bizim e, uzun vade kanalımızın e, savaş bölgesi. Fiyatlarını düzenleyeceğim. Hemen şöyle biz ortalama bir koyalım rakamlarımızı. on üç kırk beş diyelim. Yani on beş ile on iki arası bizim e, satıcılı kanalımız arkadaşım kısa vadede. İleride bakın şu bölgenin T P'si bak yukarıda yirmi yedisi gözüküyor. İle, yine eski fiyatlar görüyor diyorlar ya mesela. Hisseler e, bölünse de eski fiyatlarını görüyorlar diyorlar ya, o hikaye. Ama e, tabii ine çıka ine çıka kitabına uydura uydura hareketler yapacak. Mesela bak şu bölgede de hareket yapıyordu.
Bak şu bölgede de hareket yapıyordu. Hemen buraya bakalım. Bak bu bölgede de hareket yapıyordu. Savaş alanı burası. Burada bak savunma hattı oldu. Görüyorsunuz değil mi? Bak burada savaş alanı vardı. Eski bölgedeki hareketi burada bize unutmadı. Geldi bak savundu. Anlatabiliyor muyum? Şöyle bakarsak mesela burayı geçerse yükseliş hedefi neymiş? on dört on altı. Görüp oradan satış yemiş. Düzeltme yapmış. He, kanal tepesini eski tarih biliniyor. Diğer kanalın tepesini yine biz görebiliyormuşuz arkadaşlar. on dört on altı. Buradan bak tekrar kanal dibi. Burada bir yatay kanal yapıyor. Hocam ben her yerinde işlem yapmak istiyorum diyorsan eğitime geleceksin. Geleceksin. En azından buraları bilirsin. Buralarda verirsin vermezsin, dönüşler okursun veya şuraya taşırsın. Geldi aldın, geldi aldın, geldi topladın, hop gibi. Onun için arkadaşım e, eskiden yapacağı hareketi gösterdik. Yeni yapacağı harekette de hani bilgin olsun. Bu iki çizgi benim destek direnç, yatay kanal, çanak çömlek bölgelerimdir. Bilgin olsun. Ee, diğer level'ı da yukarıda, onu da vereceğim. Şimdi tekrar bakacağım oraya. Ee, on beş sıfır iki on beş ne yaptık? sekiz kuruş indirdik değil mi? Hemen şunu da sekiz kuruş indirelim. beş kuruş oradan, üç kuruş oradan, on üç, beş kuruş, sekiz kuruş indireceğiz değil mi? beş kuruş oradan, üç kuruş buradan, otuz yediye gelirim. Ne yapayım? Hesap makinesi veya şuraya yazıp şey yapmak yerine biraz zihinden işlem yapalım. Yine, yine, yine şu bölgede bak bir formasyon hedefi daha var. Ki zaten grafiğinde mevcut olan, daha önce analizini yaptığım on beş sıfır sekiz yapabilir miyiz? sıfır dört sıfır dokuzdan bir kademe oynasın. Yine bakın en dip bölge daha önce yaptığı, e, bunun formasyon hedefsel bölgesi de zaten grafikte mevcut olan on üç sıfır dört rakamıdır. Temel yapısı sende, temel bilgileri sende. Tamam mı arkadaşım? O bilgiler sende. Onları sen bil. Şöyle de savaş alanımızı güncelleyelim. Ee, peki burayı geçerse otuz üç gözüküyor. Bak bir otuz üç gözüküyor. iki diğer formasyona göre de <coughs> otuz üç ve yirmi yedi. Ben buralara bir çizgiler atalım arkadaşım. Dursun kenarlarda. yirmi yedi seksen diyelim buraya. Ve siyahı renk, siyah olsun rengi ve otuz üç.
Bu da level atladığında diğer bölgeler olacak. Level atladığında kritik bir yerim daha olacak benim. Kritik bir yerim olacak. Şöyle büyük ekrandakini verelim. En dip yaptığı ve en zirveye gittiği bölgeyi verelim arkadaşlar. on beş sıfır sekiz gelir misin? Ay yakaladık. Hadi bir daha yakaladık. Ee, bu sefer de hani o hedeflerden ziyade şu hattı da biz ihmal etmeyeceğiz. Yol haritası bunlar. yirmi beş seksen dört, yirmi beş seksen dört, yirmi bir kırk sekiz. Yani aslında şu tepelerin de hani şeylerine, şuradaki formasyonun da izin kutularına bakmak lazım. Onlar da şuralarda oluşur, şuralarda oluşur, iç içe de geçebilir. Bakılır da çok da şey yapmayalım. E, diğer kanalı da burasıydı. Arkadaşım bak bir, iki, güzel güzel çıkmış. bir, iki, üç ve dördüncü kanal bölgesinin git gel bölgeleri çizildi. Peki en son mesela şurada e, Aralık iki bin yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört iki senelik çalışma alanı var. E, biz de hakkını verelim değil mi? Burada da bir formasyon oluşmuş. Buna bakarsak mesela hedef bölgesi neymiş? dokuz otuz beş. Bak e, bunu da çalıştırmış. Dolayısıyla biz bunu şimdilik burada savunma hattı olarak alır mıyız? Al, alalım, dursun kenarda diyelim değil mi? Mesela burası e, direnç, direnç, destek. Şu an destek görevi görecek bize. Birincisi. İkincisi buranın e, şu bölgelerde ilk düzeltmeyi yaptı. Doğru bölgeye yaptı diyelim. Formasyon hedefi kaç hocam derseniz ben dokuz otuz beş derdim mesela. dokuz otuz beş. dokuz otuz beşten sonra tekrar düzeltme yapmış ve tekrar unutmayıp burada bir formasyon daha yapmış. İç içe on sekizli hedefi çıkıyor falan. <clears throat> Bu kanal üzeri kapanışlara devam edecek. Hemen şöyle bir bakalım. Buradaki zirve fiyatı almaya çalışacağım. Siz kendiniz de testini yapabilirsiniz. on kırklı rakamlar diyor. Hemen şuraya bir on kırk koyalım. Hemen on kırkımızı koyalım arkadaşım. Kimse üzülmesin. Kimse üzülmesin. Tamam. on kırk ve dokuz küsürlü rakamımız buradadır. Bunun üzerinde tutunmaya çalıştığı sürece yukarıdaki ana, bizim ana grafikteki e, satıcılığı kanalımıza doğru yön bulacaktır. Yine o kanal içerisine on beş ile on üç arasına e, kutusu mevcuttur. Yani bu kanal ana ekrandaki yeterlidir bizim için, esas ölçüdür.
E, ekstradan buradan bir yatay istemedim. Hemen şuradan düzeltelim. Trend çizgimi ver. Trend çizgimi ver dediğimde şuradan bir yükselen hat çektiğimde güzel bir atak başlattığını, sakın Mayıs iki bin yirmi üç deme dersen eğitime gelmeyen pişman, işte bak buranın dip olduğunu eğitimsel görmekten menfaat olduğunu düşünüyoruz yani. Bak Mayıs ayı dip bölgesi diyorum, kalkışını yapıyor. Bu da ikinci düzeltme bölgesi. Kitabına uydura uydura bin altı yüz seksenden endeks yükseldikten sonra yükseldikten sonra eğitim alan arkadaşlar biliyor nerelere düzelteceğini. bir, iki, e, üçüncü periyot. Neyse oralar yukarıda. Devam arkadaşlar şimdi analize. Hemen destek direnç, çanak çömlek bölgelerine geçelim. Heyecanlı olsun, insanlar heyecan yapsın. Destek direnç çiziyor. Amanın çok güzel analiz diye. dokuz yüz seksen yedi günlük destek. dokuz yüz seksen yedi günlük destek. Artı eğitim alan arkadaşlara rica ediyorum. Bakın arkadaşlar, eğitim alan arkadaşlar şu bölgede kalkış yaptıktan sonra, tamam mı? Ee, kalkış yaptı, geldi, onay aldı. Biz buna ne diyoruz? Pullback. Kitabına uydurduğu, uydurduğu bölgeden onay aldı ve tekrar bak şurada çok böyle inatla, inatla böyle şurası çok güzel, hiç bozmadan, bozmadan işte burası çok kritik. Savaş alanı nasıl geçer siz görüyorsunuz. Bak burada güzel güzel, güzel güzel, güzel güzel iğneler şunlar bunlar. Hadi bak çok kısa vade bakıyorum değil mi? Burada bir yatay var. Bak yatayı kırdı. Üçgensel bölge yukarı attı. Yani şurası çok güzel çalışıyor. Yine Ocak ayı. Evet, devam edelim. Şimdi bir destek attık. Günlükte devam edelim. Bir destek attık. Günlükte dokuz seksen yedi. Birincisi, ikincisi on seksen yedi. Sonlar nakarat olsun onun için. on seksen yedi, dokuz seksen yedi, on seksen yedi, dokuz seksen yedi. Bizim günlükteki haftalıkta da dokuz altmış altı. Şöyle diyeyim, aylıkta bu haftalık dediğimizi bir hem yeşil yapacağız. Bunları hem de şöyle üç x kalınlık öbüründen farklı olsun. Bunu da yeşil yapalım. Destek dedik bunlara. Günlük ve haftalıkta. E, ayrıca sekiz T L bantlarında yedi seksenlerde falan aylık bir destek hattı söz konusu. Yine <clears throat> haftalıktan bakarsak yine günlükte de var buralarda bir desteğimiz. Yine ekstradan haftalıktan bakarsak da şöyle hiç değdirmedi. Haftalıkta bir altı T L güçlü. İşte buralarda yakaladığında girmen gerekir. Buralarda alıp soruyorsan tamam. Hmm, taşımak da lazım. Tabii ki grafiğini okuyarak arkadaşlar hemen şöyle devam edelim bakalım. Bir haftalığına geçeyim, bir bakayım. Tamam. Ekstradan bir aylığına geçip bakayım. Yine tamam.
E, ah ah. Ah ah. Güzel. Üçüncü ders dönüsü. Üçüncü dersin onayı. Tabii o sert onay. Kılıç saplıyor. E, sonrasında diğer kanal. İlla yapacak yani. Onları yapacak. Onları yapacak. Yapmasa olmaz. Değilse e, kim satacak? Değil mi? Birilerine sattırmak lazım. Birilerine aldırmak lazım. Evet arkadaşlar, hemen e, Alsat indikatöründen de testini yapalım. Neydi hissemizin ismi? SEKUR yazdığımızda gelir önümüze. E, yine bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Bak indikatör burada sata geçiyor ama siz bunun eğitimini aldınız. Orada sat yok. Kındırdım sizi. Aslında I ile söyledim de hadi kandırdım sizi. Bak burada al yaptı. yirmi altı Ocak. <clears throat> Pardon. Orta attım şu an. Direnç gözüktü burada. Bak geldi. Geçemedi, geçemedi, geçemedi. Çok güzel zorladı şurada. Çok güzel zorladı. İyi döküş var burada. Ve tekrar yatayı kırdı. Burada çok güzel dökmüş. Çok güzel dökmüş. Yani savaş alanı çünkü gayet normal arkadaşlar orada o dökme hareketi. Hemen haftalığına bakıyorum. Hemen haftalığına bakıyorum. üç haftadır kalem boyu çat çat çat. Değil mi? Güzel bir al ve güzel bir gidiş. Burada sat yaptı mesela. Hemen izleyeceksin. Haftalık bak destek bölgesi yedi altmış geçiliyor. E alman gerekir. Sebep sekiz kırk sekize gidecek. Kademe var burada. Bak üzerine kapattı. Devam ediyorsun. Devam ediyorsun. Eğer indikatöre bağımlıysan, onu da kullanıyorsan hemen devam edelim Matrix'ten çalışmalarımıza. Hemen Matrix'ten devam edelim çalışmalarımıza arkadaşlar. Buradan SEKUR yazdık. Enter'ımıza bastık. Grafiğimiz geldi. Grafiğimiz geldikten sonra şöyle bir küçültüyorum. Mouse'un tekeriyle oynuyorum. Yani bunlarda eğer eksiğiniz var ise söyleyin arkadaşlar. Bunlardan da hani Matrix'i nasıl kullanayım? Grafik veya TradingView'de hocam grafiklerde neleri kullanıyoruz? Ben tam hakim değilim diyorsan. Şimdi ilk bölgedeki yani ilk bölgedeki hareketine baktığımızda bunun yükseliş hedefleri bak buralarda çalıştırmış. Neymiş? yüzde iki yüz altmış bir, yüzde yirmi üç geçilişi. Bunlar gözüküyor. Ana yönlerden birisi de on altı yetmiş dört. Kenarda dursun. Korkmuş, gidememiş. Kenarda dursun. Değil mi? İlk bölgenin şeylerinden yani hedefsel bölgelerinden devam. Peki buradaki yükselişin düzeltmesi kitaba uymuş mu bu tekniğe göre? Benim öbür tekniğe göre uymuş. Buna göre uymuş mu? Ee, zorlamış aşağılarını. Kaşımış ha kaşımış yüzde altmış biri. E, on beş T L'den inmiş. Tabii ki kaşıyacak altıyı. Değil mi? Peki Ee, en son yaptığı bölgeye geldik şimdi. Çalışa çalışa gidiyoruz. Sonra destek direnci de atacağım. Bak onu da söyleyeyim. Buradan bakalım, bir hattımız söz konusu. yüzde yirmi üç geçiliş. Bak yüzde altmış biri görmeden gelmiş tekrar. Tekrar gelmiş, yüzde altmış biri görmüş. Yani şu bölgenin yükseliş hedeflerinden birini görmüş arkadaşım. İki sefer güçlü fake atmış. Üçüncü de geçiş yaptığını görüyorum. Bu rakam neymiş? yüzde altmış bir nokta sekiz olan on doksan üç. Üzerinde kapanışlara devam ettiği sürece on beş rakamlar, yani buradaki zirve rakamlar söz konusu. Çanak tamamlama derler buna. İşte on doksan üç üzeri kapanışlara devam ettiği sürece. Peki on beş T L üzerine kapanışlar gelirse yüzde yüz altmış birlik hedefimiz yirmi bir doksan yedi. Tabi buranın, şuranın da dört yüz yirmi üçünü görmediğini de söyleyeyim yani. yirmi bir doksan yedi üzeri kapanışlar gelirse yüzde iki yüz altmış birlik hedefimizin de otuz üç T L olduğunu görüyoruz. Y-, yine buranın da dört yüz yirmi üçü var. E, buranınkını daha görmemiş. Sen buranınkını veriyorsun hocam. O da dursun kenarda otuz üç. E hocam sen zaten burada kanal çizdin, fiyat, ne, ne lakırtı yapıyorsun? Diyoruz ki desteklesin tekniğimiz ki insanlar hani ona göre, yani tek bir yerden bakmadığımı anlasınlar. Hani bir şeye bakıp çizgiler çekip hisse alsa onlar yapamıyor zaten onu. Onu yapamıyor. Ben anlatıyorum, söylüyorum yani onu yapamıyorlar. Niye? Çünkü tek bir yerden bakıyorlar. Çıkar gözlüğünü, çıkar gözlüğünü. Uzatıyorum düşenimi, düşenimi uzatıyorum. Bak kırdı, üzerinde tutunmaya çalışıyor. Fake tekrar geldi ve yükseldi, geldi tekrar. Bak burada onay aldı. İşte eğer teknikçiyim diyorsan, teknikçiyim diyorsan zaten ben size bakın şu geçişte şurayı iyi oku. Bak burada kitabına uydurmuş diyorum. Size öğrettim diyorum. Bak burada da hiç bozmadan götürüyor. İğnesini basa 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 basa. İşte iğne basarken siz korktuğunuzu görüyorum. Hala eğitimin oturmadığını görüyorum. Oturmadığını görüyorum bazı arkadaşlarda. Neymiş verdim? Neye göre verdin? Aldım. Neye göre aldım? Yok. Yani çalış çalış çalış. Ondan sonra Fatih Hoca ne yapsın sana? Çalış. Şu hat önemli. Orta hattımız. on, on kırk beş bandı, on elli bandı arkadaşım. Onun üzerinde tutunduğu sürece diğer hattımız burada. Ee, burada yine üçgensel bölgenin olduğunu görüyoruz. Bakıyorum bak burada bir dibimiz var. Buradan tuttum açısal bir yükselen. Hemen uzatıyorum. Hocam şu hattı sen göstermiştin zaten diğer sayfada değil mi? Burada bir daralma var. Daralma kırdı. Tamam. Daralma kırdı. İki, şurada bir destek. Üç, burada bir e, direnç bölgesi on dört yirmi üç, yine bir e, direncimiz var. Ana yönümüz on dört doksan beş, on dört. Yani şu bölgenin fiyat hedefi, hemen çift tıklayıp bakalım bir geliyor mu? Yüksek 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 on üç yetmiş dört, tam tutmadık herhalde. Şu kırmızıya bir tıkla. on beş sıfır bir. Tamam. Peki böyle dursun. Hemen ben grafiği tekrar bir güncelleyeyim. Hadi bunun başı kel mi? Buna da bir bakalım dolar bazlı grafikten. Dolar bazlı grafikten baktığımızda Arkadaşlar e, iki tane tepemiz söz konusu. Burası bak, burayı unutmaz arkadaşlar. Bu seksen, e, seksen ve bir dolar bandı, yani seksen sent ve bir dolar bandının ileride güzel ve kuvvetli bir direnç olduğunu söyleyip bak şuradaki tepelerimiz, bilginiz olsun. E, bilginiz olsun. Şuradan bir bakalım. Bu bölgelerin şeyini görmüş mü acaba? yüzde yüz altmış birini görmüş. bir yetmiş üç eğer tutunabilseymişti iki yetmiş üçü de var imiş diyor. Biz en son bölge bakalım, işimize bakalım değil mi? Hemen alsat uç kaçıyat indikatöründen de bakalım, yani alsat indikatöründen de bakalım. Ve buradan baktığımızda daha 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 ben yeni yeni başlayacağım gider gibi değil mi? altmış altı senti geçmesi lazım ki biraz daha böyle e, şeyine gelsin, tavına gelsin. Şuralarda mesela ederin bayağı bir şeylerine gitmiş. E, zirve bölgelerini yaşamış iki bin yirmi birli yıllarda. altmış altı sent vesaire geçilirse bak burada bir yetmiş iki yüzde altmış birlik bölgesi, e, efendime söyleyeyim sıralı direnç hedefleri gibi duruyor arkadaşlar. Ben daha fazla uzatmayayım. Bu dolar bazlı grafik. Bir baktık sadece şöyle nedir ne değildir diye. E, yine burada da çalışmalar yapılabilir arkadaşlar. Tamam, burada bir seksen sentli bölgemiz. Yine burada bakın şu hattımız bir dolarlı hattımız e, söz konusu. Burada bir destek hattımız yine söz konusu. Ve buradan bir düşen, yani süründürmüyor. Yani dolar bazlı grafikte biraz aşağılarda e, duruyor gibi duruyor. Ama ben T L bazlı grafikte gayet güzel gördüm. Güzel duruyor. Zirve bölgelerine gelmiş tekrar. Kanalını bak üç senedir çalıştırıyor arkadaşım. Gibi. Neyse. Şimdi tekrar T L bazlı grafiğe alayım. Hadi indikatörümüze bakalım ve yayınımızı bitirelim. Arkadaşımızı bekletmeyelim. SEKUR yazıyoruz. Ve enterlıyoruz arkadaşım. Baktığımızda en son bölgeye bakalım. En son bölgeye kaçta alarm yapmış? on bir Ocak. Kaç? yedi yirmi üç. Beni al. Lütfen rica ediyorum. Beni al demiş. <coughs> Pardon. Beni al al demiş. yedi elli. Al beni al. Al beni al. Al beni al. Kaç lot al? İstediğin kadar al. Nereye gitmiş? Ee, on iki T L. İyi para. Peki haftalıktan da bakayım. Alt periyottan da bakılır mesela, günlükten girdin, alt periyottan bir bak. Bozuyor mu? Zaten alda duruyor. Sıkıntı yok da. Haftalığa bakıyorum. Haftalık olarak da burada bir çan sesleri duyulmuş yirmi iki Ocak'ta.
Şu hattında üzerinde özellikle tutunmaya çalışması da haftalık olarak gözlerden kaçmadığını söylemekte menfaat olduğunu düşünüyorum. Yine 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 aylıktan bakalım arkadaşım. Aylık bize büyük resim gösterir. Bak satları doğru düzgün işlememiş bile ama biraz sert yükselişler atmış. Yavaş düzeltmeler gibi gözüküyor ama inmiş yani inmiş. E, alt, aylık olarak mesela şurası çok güzel destek hatları, gelmez oralara. Gelmez. Keşke gelse dört buçuklara, değil mi? Gelmez. Yine aylık grafikten e, değil mi? üç Temmuz iki bin yirmi üç veya Mayıs ayı arkadaşım, Mayıs ayı. bin altı yüz sekseni kırıyor endeks. Değil mi? Bir düzeltme Mayıs ayı, bir düzeltme yeni düzeltme gibi gibi. İşliyor yani. Güzel. Peki tekrar günlüğe geçelim. Hadi bir de bunun şekil olsun. Şekil olsun. Şeyden bakalım. Dolar bazlı grafiğinin kıymeti harbiyesine bakalım. İyi, pozitif alanlara da atmış. İyi al yakıp, değil mi? Bak burada mesela bir al yakmış, pozitif alana da atmış. E, güzel duruyor. Hemen haftalığından bakalım. Haftalıkta da kritik yer. İşte haftalıkta kritik yer otuz dokuz sent. Burada zorladı, geçemedi. Haftalık otuz dokuz sent üzerine kapanış, çevir bakalım şeyi. Ee, kuru. Tamam. Aylığa bak. Aylığa bak bunlar, değil mi? Bak aylıkta da böyle bir kavuşma söz konusu. Daha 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 aylık kapanışları kırk bir sent üzerinde yaparsa benim için esas ölçü iki K P. Görüşürüz arkadaşlar. Anladınız herhalde burada şeyleri ya. Açık etmeyeyim. Hadi selamun aleyküm.